Korkaklar anayasamızdan korkuyorlar. Şeriat deyince tüyleri diken diken oluyor. Sanki bundan kaçabilecekler. Laiklik zımbırtılarını öne sürüyorlar. İlelebet payidar olacak. Sanki kendileri ilelebet payidarmış gibi. Allah'ın hükmü geldi ve bu yüzden de gün gün batıl çürük yuvarlandı. O çürük deliğine doğru giderken hak ayağa kalktığında bu zaten kendiliğinden gerçekleşir. Bu yüzden hak ehli bu putperestlerden, azgınlardan, müşriklerden sakın korkmayın. Allah'a güvenin. Bizim kitabın sahibi, sözü hak olduğu kesin olan göklerin ve yerin hakimi Allah bizim yardımcımızdır. Biz yeter ki dinimizin içine zulüm katmayalım. Rabbimize gereğince kulluğa koşalım. Bize gelenin değerini bilelim. Etrafında toplanalım. Şeriatı tutup şeriat isteyenler yallah Suudi Arabistan diyor. Beyinsiz, cehalet içerisinde kıvrananlar. Şeytanın elinde oyuncağa dönmüş, şeytandan daha beter hale düşmüş o beyinsizler mi? Şeriatın temsilcileri. Hayır. Şeriat demek adı üzerinde doğrudan tam karşılığı Türkçedeki şer olan ne varsa at, hayırlı olanı tut demektir. Ve şeriatten ancak sapkınlar, azgınlar, arsızlar, hırsızlar çekinir, korkarlar. Gerçek anlamda sadece iyiliğin hakimiyeti, adaletin sağlanmasıdır. Zerre kadar zulüm içerisinde yoktur. İşte bir takım insanlar Allah'ın yasalarının dışında şeytani yasalar uyguluyorlar, zulüm işliyorlar diye al şeriat isteyenler buyurun buraya diyorlar. Zalim, cahiller. Hem zalim hem cahiller. Hayır, kadına da erkeğe de şeriatte zerre kadar zulüm yoktur. Zerre kadar zulüm yoktur. Zinanın cezası bellidir. Kur'an'da Allah açık bir şekilde koymuştur. O sapkınlıkların yeryüzünde ifsada veren en güzel zaten ifsadı ortadan kaldırmaktır. Kısas hakkı vardır. Arsızı, hırsızı herkes layık olduğu yere konulur şeriatte. Kıl kadar zulüm yoktur, torpil yoktur, kayırma yoktur. Alemlerin Rabbi Allah'ın sözü haktır zaten. İsteseniz de istemeseniz de galip gelecektir.